Evet arkadaşlar. YouTube sayfamıza hoş geldiniz. Çakıroğulları 8 metreküp yem karma terazili. Bayrakçılar tarım ve hayvancılığa hayırlı olsun. Makine hakkındaki yorumlarınızı bekliyoruz. Çakıroğullarına teşekkür ederiz. Ne?
Frene bas.
Frene bas. Frene bas.
Frene bas, frene.
Babam yanlış söylüyor.
Frene bas. Bas frene. Çekebilir abi.
Yavaş yavaş çek Rahim.
Kaldırayım mı? Ne? Kaldırayım mı? Kalkacak o.
Babam onu şey yap. Çevir. Rahim ya, yavaş yavaş bismillah de çek abi. Düz git, düz git. Önüne bak sen, düz git. Yavaş yavaş düz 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 düz. Evet, bismillahirrahmanirrahim.
Bizim mi?
He?
Aklında bizim mi?
Yo, onu ayar yapacak galiba.